İzleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Denizli Çameli Kocaova Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Necati Can ile röportaj yapacağız. Muhtarımıza muhtarlık odası olup olmadığını sorduk. Olmadığını belirtti. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet.
Yok.
Muhtarlık odası da yapılması için ilçe ve büyükşehir belediye başkanlıklarına müracaat ettiniz mi?
Müracaatlarımız var. Değerlendireceklerini umuyorum. Değerlendirecekler zaten, çalışmalar var. Muhtemelen bu yıl herhalde hayata geçer.
İnşallah. Muhtarımızın eşi Hatice teyzemiz bize köy yemeği, işte bura her ne kadar da mahalle olsa köy yemeği az önce izlamda bulundu. Şimdi de çay yaptı. Çayın yanında da patates közledi. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Hatice teyzeme sağ olun.
Afiyet olsun. <laughs>
Muhtar eşi olmak nasıl bir duygu efendim?
İyi bir duygu.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Misafirlere hizmet yapıyor. Muhtarlardan fazla aslında eşleri yolluyor sayın izleyiciler, değil mi?
Hizmet ediyoruz. Evet, evet.
Muhtarımın misafiri eksik olmuyor muhtarlarımızın.
Ha.
Ya tabii.
Devlet yetkilileri geliyor, işte gazeteci geliyor. Ne yapıyor?
Ya, tabii.
Devlet su işlerinden geliyor. Efendime söyleyeyim.
Bütün kurum kuruluşlardan geliyor tabii.
Bütün hepsinden geliyor.
Evdeki çaygaya o ağırlıkları tabii eşimiz katlanıyor.
Evet. Bu katlanıyor. Çok teşekkür ediyoruz bütün muhtar eşlerine.
Evet. Afiyet olsun kızım.
Evet muhtarım, köyümüz kaç hane? Nüfus ne kadar?
50, 200 nüfusumuz var.
200 nüfus var. Az değil. Evet, az değil.
53, 54 hanemiz var.
Hane. İlçeye kaç kilometre uzaklıktayız?
20.
20 kilometre uzaklıkta. Efendim, büyük şehir olduğunda genelde birçok yerde gördük hep otobüs hatları konmuş Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bunların amaçlarından bir tanesi de otobüs hattı vatandaşla rahat bir şekilde ulaşım sağlaması. Doğru mu efendim?
Doğru, aynen doğru.
Buraya da kondu mu? Aynı grup yolu aynı zamanda.
Grup yolu yok. Belediye tarafından aslında kondu ama çalışmadı. Çünkü gerek yoktu. Aşağı yukarı grup yol olduğu için zaten Kolak Mahallesi veya daha ileriden sürekli arabalar gelip gidiyor. Onun için de ulaşım anlamında hiçbir mahallemizde halkımızın bir sıkıntısı söz konusu değil yani.
Evet. Muhtarımız aynı zamanda emekli. Doğru mu efendim?
Emekli, kamudan emekli.
Emekli geldi. Kamudan emekli geldi. Doğup büyüdüğü köye yerleşti.
Evet.
Halk da ne yaptı? Muhtarlığı en iyi sen mi yaparsın dedi.
Öyle dediler işte, bize dediler, önerdiler. Biz de sıcak baktık. Halk da tamam dediler, verdiler. O
Aday da çıktı mı karşınıza efendim?
vardı.
Kaç oy fark attınız?
13'ü zaten seçmenimiz azdı. Ben ilk geldiğim için zaten burada çok da kalmadım.
Evet.
<clears throat> Dışarıda görev yaptığım için çok fazla seçmenimiz yok zaten. 134 ne seçmenimiz vardı herhalde katılımcı olarak.
Evet.
Benden önceki muhtarımız üçüncü dönemiydi. Dördüncü dönem denemiş oldu herhalde. Öyle biliyorum ben. <clears throat> Halk bizi tercih etti. Biz de bu görevimizi yerine getirmeye gayret ediyoruz.
Evet. Yaklaşık 3 yıl tamamlanmak üzere ilçe belediyesinden ve Büyükşehir Belediyesi'nden hizmet aldınız mı?
Evet. Çok. Hem ilçe belediyemiz hem de büyükşehir belediyemizin çalışmalarından çok memnunum ben kendi adıma ve mahallem adına.
Evet.
Hiçbir müracaatımızda bir zorluk, güçlük görmüyoruz. Mümkün olduğu kadar yardımcı oluyorlar, hizmeti de alıyoruz.
Evet. Ne hizmet aldınız efendim?
Şimdi bizim bu mahalleler özellikle <clears throat> toprak yapısına göre çok çamur deryasıydı. Bunları kilit taşı döşettik. Menfezlerimiz vardı bu grup yolu üzerinde. Çok dört tane burayı ilgilendiren. Onları yaptırdık, düzelttirdik. Şimdi rahatça ulaşım sağlanıyor. Herhangi bir sıkıntımız söz konusu değil. Sonra ara yollarımız vardı. Açılması gereken özellikle. Onu açtırdık, kumlattırdık. Dediğimiz hizmetleri alıyoruz.
Evet. Çocuk parkı yapıldı mı efendim?
Çocuk parkı önceden yapılmış, yerimiz yok bizim. O belediyenin kusuru değil maalesef, bizim mahallenin o alan sıkıntımız söz konusu.
Sıkıntımız var. Evet.
Sıkıntımız söz konusu.
Evet. Vatandaşlarımız köy iken mi memnunlar? Şimdiki daha önceki hizmetlerden büyük şehir oldu, mahalle oldular. Şu anda mı memnunlar efendim hizmetlerden?
Hizmet anlamında bu dönemde memnunlar vatandaşlarımız. Önceden pek hizmet gelmemiş. Yani biraz önce bahsettiğim gibi özellikle bizim buranın zemini toprak yapısı çamur olduğu için hani kumlama olsun, kumlama bile yapılmamış.
Çamur, evet, çamur.
Sonra kilit taşları yine öyle.
Evet.
Hani gereği gibi bir hizmet alamamışlar.
Evet.
O bahsettiğim menfezler vardı. Çok önemliydi. Kazaya her an müsait olan bir yerdi.
Evet.
Hatta zaman zaman da çok tehlikeler yaşanan bir yerlerdi. O menfezleri ilk müracaatlarımda onları hallettik. Sağ olsunlar, bizim Büyükşehir Belediyemiz de bu konuda çok duyarlı.
Evet.
<clears throat> İlçe belediyemiz hani diyecek bir laf yok yani şey olarak hizmet çok fazla alıyoruz.
Hizmet alıyoruz diyoruz. Pazar yeri yapıldı mı efendim? Kapalı pazar yeri.
Pazar yeri yok gündemde. Şimdi o gündemde bu sene yapılacak yerimiz yoktu. Biraz önce anlattığım gibi yer sıkıntımız vardı.
Evet.
Onu da şimdi ayarladık. Bizim bir eski okulun Vardı. Şimdi atıl durumda.
Oranın bahçesine.
Pazar yerini oraya yapacağız.
Evet.
Biraz merkezi değil ama başka yerimiz olmadığı için mecburen oraya yapılacak.
Mecbur oraya yapılacak.
Şeye alındı, plana projeye alındı. Bunlar da bu sene hayata geçecek.
Evet. Evet, muhtarların aylık ödenekleri daha önceden çok yetersizdi.
Öyle umuyorum.
Sizin o 30 Mart 2014 günü yapılan seçimlerden 3 ay önce 871 liraya yükseltilmişti. Ondan dolayı adaylar birçok yerde çoğaldı, adaylar fazlalaştı. Şu anda asgari ücret oldu 1404 lira.
Evet.
Yeterli mi siz? Yeterli görüyor musunuz?
Şimdi bu mahalleler için bence yeterli buluyorum. Hani diğer çalışanların ücretlerine baktığımız zaman yeterli.
Evet. Sayın izleyici, işte biz her zaman söylüyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için mücadele ettik ve bunda da başarılı olduk. Muhtarlar daha önce burada da az önce yine röportaj yaptık. Yaylapınar muhtarımız da 3. dönem seçilmiş. 80 Türk lirası aldıklarını belirtti ilk 2004 yılında muhtar seçildiklerinde. Biz muhtarların aylık ödenekleri mutlaka yükseltilmesi gerektiğini belirttik ve bunda da başarılı olduk. Asgari ücret olmalı diyorduk. Bunu da savunduk. Muhtarların bu haklı istekleri asgari ücret seviyesi de yükseldi. Muhtarlarımız da gördüğünüz gibi memnunlar.
Ben muhtarların içerisinde şanslı olanlarından ben.
Evet.
İlk muhtar oldum. Ücret, asgari ücret.
Tatminkar. Evet.
Tatminkar yani yeterli.
Katkı sağlayan eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ediyoruz.
Tabii bu konuda minnettarım tabii.
Evet. Toplantıya katıldınız Cumhurbaşkanımızın.
Katıldım.
Katıldınız. Hangi hizmeti istemiştiniz efendim?
Ben hizmeti genel anlamda sadece bir büyükşehir yasası ile ilgili bir talepte bulundum. Zaten anket düzenleniyordu, verdiler.
Evet.
Ben onu yazdım. Cevap geldi. Herhalde muhtemelen dikkate alınmış, alındığı konusunda cevap verdiler.
Evet.
Ben bunun dışında
Ne istemiştiniz efendim? İlk birinci bir yani genelde muhtarlarımızın katıldığı, evet.
benim talebim sadece şu muhtarlığıyla ilgili değil de mahalleyle ilgiliydi.
Mahalleyle, evet.
Büyükşehir yasasında benim bildiğim hani nüfusu 500'den aşağı olan mahalleler diğer mahalleler birleştirilecekti.
Evet. Evet.
Öyleydi benim bilgim.
Evet.
Ben bunu doğru olmadığı yönünde bir talepte bulundum. Çünkü coğrafi yapısı uygun değil. Mesela buranın 200 nüfusu var ama şimdi öbür taraftaki 500 nüfusunu birleştirdiğinde zaten hizmet alma şansı da yok.
Evet, onu da askıya aldılar.
Onu da askıya aldılar. İşte ben o yönde bir talepte bulunmuştum.
Askıya aldılar. Ancak şunu da belirtmek istiyorum. Ha, buranın 200 nüfusu var. 200 nüfusta ben muhtarlık kalsın, ona bir şey demiyorum. Ancak 10 kişi kalmış, 15, 20 veya 50 kişi kalan köyler var.
Mahalle de olan, tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüşen köylerde de var. Maalesef bunlara da devletimiz ne yapıyor? 1404 lira aylık ödenek veriyor. O gibi yani nüfusu çok azalmış olan köyleri veya da mahallelerinde en yakın köy evet mahalle ile birleştirilmeli. Doğru mu efendim? 200 nüfus az değil. Azımsanamayacak bir nüfus.
Tabii ama sonra dediğin gibi mezralar var. Bunlar olabilir.
Evet.
3-5 hane var. Bunlar biz basında izliyoruz. Bunlar doğru.
Evet.
Ama
Maalesef var. Biz bunu canlı olarak görüyoruz yani.
evet var.
Örnek vereyim mesela Sivas'ın Kangal ilçesinde Gebeli Katran Köyü muhtarı. Sadece bir muhtar köyde oturuyor. Köyde de kendisi bu sene bu seçimlerde oturmuyor. Çetinkaya beldeydi. Orası da nüfusu azaldığı için düşmüş. Beldede başka bir köyde oturuyor şu anda.
Benim
Ama muhtarımız da ne yapıyor? 1404 lira alıyor. Yine İmranlı'da Karapınar Köyü bir hane tek muhtar oturuyordu sayın. Daha çok sayabiliriz sayın izleyiciler.
evet,
Örnek veriyorum. Mesela Karaman'ın merkeze bağlı Kozluca köyüydü galiba Ermeni'ye giderken. Orada da 4 hane oturuyordu. Yani çok daha var böyle aklımızda kalan yerler. Saymakla bitmez. Buna da bir çözüm bulunmasını ne yapıyoruz?
bekliyoruz, istiyoruz tabii.
İstiyoruz. Evet, istiyoruz.
Şimdi benim bir talebim daha var tabii bu yetkililerimizden bizim. <clears throat> Şimdi büyük şehir olduğumuz için şimdi bu gördüğünüz gibi bizim coğrafi yapısı çok dağınık.
Evet.
Yani bir mahalle denilmez.
Dağılık, evet.
Şimdi 2019'dan sonra bu büyük şehir yasasına göre mesela şehirdeki yaşam mesela emlak vergileri olsun, elektrik, su vesaire olsun aynı ölçüde mesela bu dağın başındaki şimdiki gördüğümüz yerdeki aynı ha evet, öyle verecek.
Evet. Vereceksiniz. 2 yıl kaldı. 5 yıl sonra verecek vatandaşlarımız.
Ben bunları değerlendirileceğini umut ediyorum. Yani şimdi bir vilayetteki, bir ilçedeki ha çok önemli.
Evet. Bu önemli yani muhtarım. Bir de 5 yıl sonra.
Vatandaşlar zaten gördüğünüz gibi kıt kanaat geçinmeye çalışıyor.
Evet.
Bir de aynı şeye yasaya tabi tutarsan tabii ki vatandaşlarımız çok zorlanacaktır. Şimdi bu şu gördüğün bizim oturduğumuz şu evin emlak vergisine tabi bu.
Evet.
2019'da Büyükşehir yasasına göre dediğim gibi bir şehirdeki bir dairenin emlak vergisi neyse o. Bunun yanında bir de vatandaşların tabii hayvan besleyecek ahırı var.
Evet.
Ona da ayrı bir vergi. Birkaç dönüm arazisi var. Ona ayrı bir vergi. Bunlar hep büyükşehir yasasıyla birlikte hayata geçirilecek şeyler. Ben öyle biliyorum ama bunu Ben devletimiz mutlaka düşünecektir diye de düşünüyorum.
Evet, bu konu önemli. İlk olarak bunu muhtarım gündeme getirdi. Onun için de kendisine çok teşekkür ediyorum. İşte devlet memurluğundan emekli olduğu için ileri görüşlü olmak çok önemli. Kanunları da bilmek önemli. 5 yıl sonra da içme suları para şu anda 1/4 oranında alınıyor.
Tabii.
O zaman o içme suları fiyatları da ne olacak?
Emlak vergileri.
Artacak. Emlak vergileri artacak. Artı bir ev yapmak istiyorsanız mutlak proje yaptıracaksınız. Bir projede en az 10 bin Türk lirasına mal oluyor.
Tabii vatandaşların hani gücünü aşıyor ekonomik anlamda yani bu emlak yapımında olsun.
Doğru mu efendim? Evet. Yani muhtarım demek istedi. Kırsal mahalleler ile merkezi mahalleler arasında bir fark olmalı.
Evet. Fark olmalı diyorum.
Değil mi efendim?
Ben bunu düşün.
Evet. Bunu da ana başlığımıza taşıyoruz.
Evet.
Çok güzel bir başlık bulduk, çıkardık.
Evet.
Muhtarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Böyle önemli bir konuyu. Türkiye'yi 30 ili ilgilendiren bu bir konu sayın izleyiciler.
Evet.
30 tane ilimiz tüm şehir oldu. Bu 30 tane de ilde yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendiren genel konu olduğu için de tekrar teşekkür ediyoruz. İşte biz Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak halkın sesini ne yapıyoruz? Halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlar vasıtasıyla tüm dünyaya ve kamuoyuna, yetkililere duyuruyoruz. Bugün de Denizli Çameli Kocaova Mahallesi Muhtarı Necati Can ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamı diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için sağ olun.